Böyle afat kara yerler başına, sanki yer yerinden yarılmış gibi. Ulusça kapıldık can telaşına, katlimize ferman verilmiş gibi. 6 Şubat sabaha karşı, çığlıklar inletti küre-i arşı. Ne tabut, ne kefen, ne mezar taşı, siyah poşetlere sarılmış gibi. Hatay, Adıyaman, Maraş, Malatya, Antep, Kilis, Osmaniye, Urfa, Diyarbakır, Adana. Nice canlar evsiz kaldı açıkta. Baba dışarıda, ana göçükte. Sanki birbirine darılmış gibi. Dağlar isyan eder, dayanmaz buna. Analar sarılmış yavrularına. 10 vilayet uyandı kanla. Yığın yığın kurban verilmiş gibi. Bu nasıl ilahi, bu nasıl ferman? Dizilmiş tabutlar, karalı kervan. Kalkıp yürümeye yok dizde derman. Bağrını döverek yorulmuş gibi. Geçmez Mahmut Erdal bu kara günler. Kimi ağlar, sızlar, kimisi inler. Nice delikanlı, nice gelinler enkaz yığığına sarılmış gibi. Saygılar sunuyorum.